6 Nisan 2024 Cumartesi günündeyiz. Hava bugün bayağı bir güzel bir açık, hafif rüzgar var. 19 derece bir ısımız var. Yani ne soğuk ne sıcak öyle diyelim dışarı çıkacaklar için. Böyle üzerinizi gene çok hafif giyinmeyin. Bu havalar aldatır, hepimizi aldatır. Evet, 6 Nisan dedik. 5 Nisan'dan yani dünden itibaren, Cuma gününden itibaren, akşamdan itibaren 9 günlük bayram tatili süresi başladı. Tabi tatilin 9 gün olması dışarıda olanların veya burada olup efendim başka ilde, ilçelerde yaşayanlar bu süreç içerisinde baba evlerine, aile yakınlarının bulundukları yerlere gidecekler, gelecekler. Böyle bir trafik akışı, yoğun bir akış devam edecek. Tabi genellikle bizim gibi işte Karadeniz, Anadolu, taşra diyelim, yoğunluğu büyük şehirlerde yaşadığı için özellikle İstanbul'dan itibaren trafik akışı Anadolu'ya, Karadeniz'e doğru, Doğu Anadolu'ya doğru oldukça yoğun oluyor. Ha, buradan geri gidişler için tabii ki tam tersine daha sakin oluyor. Bayram sonu da bunun tersi yaşanıyor. Bugün tabii bu vesileyle bir bakalım dedik. Bafra'da nedir durum? Dışarıdan gelenler başlamış mı? Şimdi bizim bu bildiğimiz bu bir iki tane caddemiz var. Özellikle böyle günlerde, <clears throat> tatil günleri, bayram günleri bu Hükümet Caddesi, şu karşıda gördüğümüz Himmet'in, efendim Karaçocuğun, Kirazların apartmanından itibaren meydana kadar, meydandan eski belediye caddesi, efendim Beş Yol, Yaşar Doğu Caddesi, Tekel Caddesi, buralar oldukça yoğun oluyor.
Bafra'da devamlı burada yaşayanlar biliyor, tabi burayı kullananlar biliyor. Ancak yeni dışarıdan gelecek olan, unutanlar için diyelim, mümkün olduğu kadar bu caddeyi kullanmamaya çalışalım. Şu an tabi öğlen üzeri saat 1, 13, 13 civarı. Şu an sakin trafik. Bu akşam, yarın, işte Arife günü, bayram günü tabi oldukça daha yoğunlaşacak. Onun için bu da bir tedbir olsun. Burada işi gücü olan hemen şu sağdan Büyük Park'a doğru veya soldan yine Cumhuriyet Caddesi'ne doğru ayrılarak buradaki merkezi kullanmadan bu çarşı, pazar yakın civardaki işlerini görebilir. Tabi şöyle uzun yola da işte gelecek çıkacak olan efendim yolda olanlar trafiğe, kurallara uyalım. Birbirimize saygılı olalım. Böyle oldukça neticede karşımıza çıkacak sıkıntıları atlatırız veya çok küçük efendim sıkıntılarla kurtarabiliriz. Onun için tabi yollarımız haliyle dar. Efendim şuradan geçmeye çalışacağız bu arkadaş. Zor da olsa efendim sıfırdan geçebiliyoruz. Şu an gayet sakin, evet, çarşı tabi neticede ilçe dışında dışarıda olanlar büyük ihtimal işte akşam çıkmıştır, bugün çıkabilir. Onlar da tabii gide gele yoğunluğu nerenin hangi günlerde yoğun olduğunu biliyorlar, öğrendiler. Tabi Şartlar ağır, giderler çok tabii, bu da önemli işte. Akaryakıt özellikle önemli. Bu ara tabii şehirler arası otobüs ücretlerine de haliyle bayram dolayısıyla da onlara da bir farklar geldi diye biliyorum. Dün bir arkadaşım İstanbul'dan gelmişti. 750 liraya aldığını söylemişti. Şu an ortalama 1000 liralar civarında sanıyorum. 1000-1200 gibi bu rakamlara. İşte İstanbul'dan, İzmir'den, uzak yerlerden gelinebiliyor. Tabii hele de kalabalık aileler için bayağı bir külfet, yük. Allah kolaylık versin herkese. Hayırlı iyi bayramlar nasip etsin diyelim. Böyle kısa bir Bafra'dan böyle bir görüntü aldık. Hem de ben bu bir iki işte dediğim yerleri hatırlatayım. Oluyor bizi özellikle gerçekten sağ olsun il dışında olanlar, özellikle İstanbul, Bursa, işte Batı oldukça iyi izliyorlar, takip ediyorlar. Onlar da görenler buradaki durumu tekrar böyle bir hatırlamış olurlar. İnşallah böyle güzel bir ortam, mevsim olur. İyi bir bayram olur. Sağlıklar olsun. Burada otobüslerde tabii hemen sağda garajımız var. İşte minibüs garajı hareketli. Burada otobüsleri tabii görüyorum. Belki ekstradır, işte farklı firmalardır. Bayram süresince bunları artırıyorlar. İlave seferler yapıyorlar. Evet, onlara da Allah kolaylık versin. Buradan herkese hayırlı yolculuklar dileyelim. Kısaca şehir trafiğini böyle birlikte bir gördük.
Evet, sanayide bugün için bu saatlerde biraz daha sakin tabii. Şu an herkes yolla, yolculukla <laughs> meşgul. Arkadaş niye böyle yapıyorsun ya? Niye bizi sıkıştırıyorsun kardeş? Sağdan geçilmez değil mi? Evet. Peki biz buradan herkese kolay gelsin diyelim. Bu ara yıkama, yağlama, efendim bakımlar da devam ediyor. Ben de şuradan Cüneyt arkadaşıma bir uğrayayım. Herkese kolay gelsin.